Diyanet İşleri Başkanlığı koronavirüsün yayılma riskine karşı daha önce aldığı tedbirlerle ilgili oluşabilecek olumsuzlukların önüne geçmek için yeni tedbirler alacak. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'ın imzasıyla seksen bir il müftülüğüne gönderilen yazıda koronavirüsün yayılma tehlikesine karşı cuma namazıyla vakit namazlarının cemaatle kılınması hususunda alınan kararla ilgili oluşabilecek olumsuzlukların önüne geçmek için alınacak yeni tedbirler bildirildi. Yazıda İslam'ın ana gayelerinden birinin insanın can güvenliğini sağlamak olduğunu ve İslam hukukunun zararı önlemek fayda sağlamaktan daha önemlidir temel ilkesine dikkat çekildi. Yeni tip koronavirüsle mücadele amacıyla devletin ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın din hizmetlerinin icrası ile ilgili aldığı tedbirlerin hatırlatıldığı yazıda vatandaşlarımızın sağlığını korumayı, bilhassa yaşlılarımızın can güvenliğini sağlamayı hedefleyen ve muhtemel zararları önlemeye yönelik olan bu kararların uygulanması insani ve vicdani bir sorumluluktur ifadeleri kullanıldı. Yazıda bazı kişilerin vatandaşların dini hassasiyetlerini istismar ettiği ve camilerde alınan önlemleri zafiyete uğratacak davranışlar sergilediğinin tespit edildiğini belirterek koronavirüsle mücadele kapsamında alınan tedbirler sona erinceye kadar ortaya çıkabilecek olumsuzlukların önüne geçmek maksadıyla kamu kurum ve kuruluşları, Kur'an kursları ve yurtlarda bulunan mescitler de dahil olmak üzere Cuma günü ve kandil gecesi camilerin kapalı tutulacağı ve cuma namazı için sala okunmayacağı bildirildi.